Sağ olun. Kusura bakmayın beklettiğimiz için.
Kıymetli sanatçımız Cengiz Bey bugün 1 Mayıs günü, özellikle de İşçi Bayramı biliyorsunuz. İlçemize teşrif etti. Sizlerle beraber bugün imza ve söyleşi günü için ilçemize geldi. Ben özellikle sizler adına da Cengiz Bey'e, kıymetli sanatçımıza teşekkür ediyorum. Ayağına yüreğine sağlık. Hoş geldiniz.
Karasu'ya dair çok derin izler var. Çünkü benim çocukluğum Sakarya Karasu'da geçti, burada geçti. Ve bu çocukluğumun anıları, ailemle olan buradaki yaşadığım hatıralar, arkadaşlarımla olan yaşadığım şeyler benim hayatımın geri kalan kısmını belirledi diyebilirim. Onun için izler çok derin. Kitapta da zaten onu sanıyorum birkaç yazıda resmetmişim diyeyim. Onun için Karasu benim duygusal bağımın çok yüksek olduğu bir yer, çocukluğumu bıraktığım bir yer. Onun için de tekrar dönüp dolaşıp buraya geliyorum. Hem çocukluk arkadaşlarımı görüyorum, hem de kaybolan çocukluğumu arıyorum diyeyim yani.
Bak dünyada balı bir arı yakar. Ben listeye koydum onu.
Dünya üzerinde yetişen ender kum zambaklarından bir tanesi. Bizim çocukluğumuzda ondan çok vardı. Ve biz bu o zamanlar yapıma bakıyoruz, yapım kim diye. O da bizim için çok önemli. Yani şimdi
İşte duyar duymaz katılmadığı hiçbir aktivitesi olmamıştır Karasu için. <laughs> Yani bunun gibi Karasulu ne varsa dünyanın bir ucunda.
tek başına dolaşan Cengiz, farklı farklı senaryolar yazılıyor, farklı farklı diziler çekiliyor. Artık o kadar sıkıştık ki o zamanlar 6.000 miydi nüfusu, 5.000 miydi Karasu'nun, 5-6 bin nüfuslu küçücük kasabaya biz bir ilçeye sığamadık burada. Sağ sol kavgası burada da maalesef içimize girdi. 5'te Karasu'ya geldim. Lise 2'yi de burada bitirdim. Lise sona kadar Karasu'da geçti çocukluğum. Hani bir çocuğun aslında belki de hiç unutamayacağı çağları ben bu topraklarda, burada, babam Ziraat Bankası müdürüydü.